Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. Böyle iken Allah günahların birçoğunu affeder. Şeytan insanlara hangi durumlarda musallat olur? Cin musallatının fiziksel ve ruhsal etkileri nasıl anlaşılır? Büyü ve sihir ile insanlara zarar verilebilir mi? Maddi ve manevi hastalıkların arkasında yatan asıl sebep nedir? Cinsel isteksizlik, cinsel kimlik bozukluğu hangi musallat sebebidir? Harami eşme ve diğer günahların vücuttaki enerji noktaları neresidir? Evlilikteki huzursuzlukların manevi sebebi nedir? İnsan neden Allah'ın nimetlerinden mahrum kalır? İblisin uzaylı tuzağı. Uzaylılar gerçekten var mıdır? İnsanları şeytanlaştıran sebep nedir? Hepsi ve daha fazlası için yeni kitabımız Dabbetülarz, Harami Eşme Şeytanları www.sayikyayıncilik.com'da. Ayrıca 0541 850 84 67 nolu telefondan da bize ulaşabilirsiniz.